Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir ekonomi programıyla karşınızdayız efendim. Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutacak olan Yaşam ve Ekonomi programımızda sektörel haberler, açılışlar, fuarlar, yeni yatırımlar ve birbirinden ilginç başarı öykülerini ekranlarınıza getireceğiz efendim. Programımıza ilk olarak Özel Duygu Hastanesi'ni sizler için ziyaret ettik. Özel Duygu Hastanesi Başhekimi Sayın Uzman Doktor Ayşe Okan Hanımefendi ile ozon tedavisi nedir, kimlere ve nasıl uygulanır? Şimdi bunları ekranlarınıza getiriyoruz efendim. Merhaba sevgili izleyiciler. Özel Duygu Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Ayşe Okan Hanımefendi ile son günlerde çok yaygın olan ozon tedavisi nedir, nasıl uygulanır bunları konuşacağız efendim. Merhabalar Ayşe Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ayşe Hanım, ozon tedavisi son günlerde çok yaygın. Ozon tedavisi nedir? Yeni bir tedavi yöntemi midir? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii aslında son günlerde çok fazla revaçta, çok fazla gündemde yeni bir tedavi yöntemi gibi aslında herkes böyle bir düşünce içerisinde ama aslında 150 yıllık bir geçmişi var ozon tedavisinin.
Oldukça eski. Evet.
Evet.
Ozon tedavisi hangi hastalıklarda uygulanır? Hasta olmayan kişiler de bundan yararlanabilir mi?
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru oldu bu bizim açımızdan. Birçok hastalık grubunda kullanıyoruz biz ozon tedavisini. Hatta göklerden gelen şifa diye bir slogan da yazdık buraya. Çünkü gerçekten ozon tedavisinin etki alanı çok geniş. Yaşlılıkta kullanabiliyoruz. Mesela Alzheimer gibi, demans gibi durumlarda, Parkinson hastalığında. Ağrılarda çok ozon tedavisi başarılı. Kas, eklem ve romatizmal hastalıklarda, diz, eklem kireçlenmeleri, menisküs yırtıkları, bel boyun fıtıkları, ağrılar, fibromiyalji dediğimiz yaygın sırt ağrılarında. Nörolojik hastalıklarda migren, vertigo, çocuklarda spastisite gibi. Kronik hastalıklar, özellikle yüksek tansiyon hastalıkları, şeker hastalığı hastalarında çok yaygın kullanıyoruz. Yine solunum sistemi hastalıkları biliyorsunuz ülkemizde çok yaygın. Astım, bronşit, kronik sigara içenlerde bunun etkisini azaltmak için de kullanabiliyoruz. Kadın hastalarda menopoz etkilerini azaltmak, üremeye yardımcı tedavileri desteklemek amaçlı kullanabiliyoruz. Onun dışında cilt ve saç hastalıkları, ürtiker, ondan sonra saç dökülmesi, saçlarda incelme gibi, yağlanma, egzema, sedef bu durumlarda da kullanabiliyoruz. Değişik birçok hastalık grubuna hitap ediyor ozon tedavisi.
Evet.
Sağlıklı bireylerde de ozon uyguluyoruz. Aslında belki hani ilk basamak olarak bu çok daha Yaygın kullanılmalı. Çünkü ozon tedavisi bağışıklık sistemini çok iyi bir şekilde aktive ediyor. Yani hani her sene mesela grip aşısı olmak öneriliyor. Son zamanlardaki yayınlarda deniyor ki grip aşısı mı, ozon tedavisi mi? Yani kişiler kış geliyor, mesela hasta olmak istemiyorlar. Enfeksiyonlara açık bireyler veya işte toplum içerisinde yaygın kalabalık ortamlarda çalışanlar ozon yaptırabilir kendisine. Kronik yorgunluk hissedenler, detoks amaçlı, anti-aging diyoruz biz, geriye yaşlanma, yani aslında gençleşmek amaçlı kullanabiliyoruz. Stresle mücadelede, stres hormonlarını okside edip nötralize ediyor. Dolayısıyla rahatlatıyor, gevşetiyor kişileri ki bu da hani çok yaygın olarak herkesin yaşadığı aslında sıkıntılar.
Günümüz şartlarında evet.
Dolayısıyla sağlıklı bireylerde de çok rahat uygulanabiliyor bu tedavi.
Ayşe Hanım, ozon tedavisi herkese uygulanabilir mi? Özellikle bebeklerde ve çocuklarda uygulaması nasıldır?
Şimdi ozon tedavisi yaş grubu gözetmiyor. Küçük bebeklerde de, çok yaşlı hastalarda da çok rahat uygulanabiliyor. Ama buradaki şey nedir? Hani ne fark oluyor bu gruplar arasında? Sadece uyguladığımız yöntemler değişebiliyor. Bebek hastalara uyguladığımız yöntemlerle daha ileri yaş grubuna veya işte mevcut hastalığına göre farklı yollarla uygulayabiliyoruz ozon tedavisini.
Evet. İzleyicilerimiz merak ediyorlardır. Ozon tedavisi nasıl uygulanır?
Ozon tedavisi birçok yolla uygulanabiliyor. Bizim böyle majör yöntem dediğimiz ana yöntemimiz, hastadan böyle yarım su bardağı kadar kan alıyoruz, 100 cc. Bunu bir cam şişeye veya kan torbalarına alıyoruz. Onu dış ortamda ozon gazı ile karıştırdıktan sonra hastaya geri veriyoruz. Bir ana yöntem bu. Bunun dışında eklem içine uygulanabiliyor. Bel ve boyun fıtıklarında özellikle bizim paraspinal, periforaminal uygulama dediğimiz o çevredeki kaslara ve fıtığa yakın bölgelere enjekte edebiliyoruz. Kulaktan verebiliyoruz, burun yoluyla verebiliyoruz, makattan verebiliyoruz, vajinal yolla verebiliyoruz. Yani hastalığın nerede olduğuna ve hastanın durumuna göre belli yöntemler, birkaç yöntem belirliyoruz hastada. Gelen hastanın mevcut hastalığı nedir? Bu hastalıkta ortalama bir başarı şeyi var, yüzdesi var. O başarı yüzdesini biz hastaya sunuyoruz. Hasta burada işte kendince belli hesaplamalarını yapıyor. Hani kar zarar oranı diyoruz biz bunu daha çok tıpta ama bu yolu seçmeye karar verirse biz ona neyse başarısı, mesela işte ağrılarda çok başarılı söylediğim gibi, yaralarda çok başarılı, diz ağrıları, kireçlenmeler, menisküs, migren, belli hastalık gruplarında başarı yüzdesi çok daha fazla. Belli gruplarda ise bunun altını özellikle çizmek lazım. Mevcut tedavinin etkinliğini artırmak, mevcut tedaviyi desteklemek, hatta mevcut tedavi durumunda kullanılan ilaçların belki hani nötr etkilerini, olumsuz etkilerini Özellikle yok etmek amaçlı ki mesela bu çok son dönemlerde çok yaygın. Onkoloji merkezlerine çok yakın yerlerde var. Kanser hastaları özellikle mutlaka ozon tedavisi yaptırmalı. Çünkü onlar yoğun bir kemoterapi ve radyoterapi alıyorlar. Biliyorsunuz bu kemoterapi ve radyoterapinin de vücut için çok yoğun toksinler açığa çıkıyor. Çok yoğun yararlı varken zararlı bir takım maddeler de açığa çıkıyor. Biz ozon tedavisiyle bu kemoterapi seanslarının öncesinde ve sonrasında belli kürler halinde hastalara mutlaka ozon tedavisi yaptırmalarını öneriyoruz. Az önce konuştuğumuz bütün uygulamaları gerçekleştirdiğimiz tedavi odamız burası bizim. Hastamızın bahsetmiştim, bir yarım su bardağı 100 cc kadar kanını bir cam şişeye veya torbaya alıyoruz diye. Hastadan 100 cc kan aldık. Bunu ozon gazı ile karıştırdıktan sonra hastamıza geri verdik. Bu majör yöntem dediğimiz bizim ana yöntemimiz. Ana yöntemlerimizden bir tanesi. Sıklıkla uyguladığımız, çoğunlukla bütün hastalara uyguladığımız ana yöntem. Diğer ek yöntemlerden bu hastamızda uyguladığımız yöntem kas içi uygulama. Kol kasından ozon gazını kendi kanıyla karıştırdıktan sonra enjekte ettik. Değişik hastalık gruplarında farklı yöntemler uygulayabiliyoruz. Kulaktan, burundan, eklem içine, paraspinal bölgeye, periforaminal bölgeye, sırta, cilt altına birçok bölgeye uygulamak mümkün. Bu hastamızda bu iki yöntemi kullandık.
Kaç seans uyguluyorsunuz?
İlk birinci kür dediğimiz seanslar 8 ila 15 seans arasında değişiyor. Herhangi bir rahatsızlığı olmayan sağlıklı bireylerde biz 8 seansı yeterli buluyoruz. Ama mevcut şikayetinin sıklığına ve şiddetine göre hastalarda seans sayısı 12, 13, 15'e kadar değişebiliyor. Biz birinci kürü tamamladıktan sonra ikinci bir pekiştirme tedavisi planlıyoruz. Ama bu planladığımız tedavi tamamen hastanın birinci küre verdiği cevaba bağlı. Size 12 seans diyelim ki uyguladım. Uyguladıktan sonra bir 45 günlük bir aradan sonra sizin şu anki mevcut şikayetleriniz ve ilk bana başvurduğunuz şikayetlerinizi kıyaslıyoruz. Bizdeki gelişme, yani sizin durumunuzdaki gelişmeye göre ikinci bir pekiştirme tedavisi planlıyoruz ama bu tamamen sizin vereceğiniz cevaba bağlı olarak değişiyor. Ozon tedavisi bu şekilde uygulamış oluyoruz.
Ayşe Hanım, ozon tedavisi kimlere uygulanmaz?
Ozon tedavisi belli durumlarda uygulayamıyoruz. Mesela hipertiroidi dediğimiz çok yaygın toplumumuzda da var. Tiroid bezinin fazla çalıştığı durumlar. Gebelikte uygulamıyoruz. Yakın zamanda işte beyin kanaması veya kalp krizi geçirmiş, kan sulandırıcı kullanan hastalarda kullanmıyoruz. Yine doğuştan kanama eğilimi olan hastalarda yapmıyoruz ozon tedavisini. Yüksek doz kortizon alımında, aşırı alkol tüketenlerde ozon tedavisi uygulamıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bilgiler aldık sizden. Son söyleyeceğiniz bir şey de varsa buyurun.
Ben de herkese sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Şimdi Tokatlar Derneği Onursal Genel Başkanı olan Emekli Bölge İdare Mahkemesi Hakimi Sayın İrfan Aydın Bey ile yaptığımız çok özel röportajı izliyoruz efendim. Sevgili izleyiciler, programımızın bu bölümünde Emekli Bölge İdare Mahkemesi Hakimi İrfan Aydın Bey'i ofisinde ziyaret ettik. Başkanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Size ve ekibinize ayrıca teşekkür ediyorum.
Başkanım sizi bizler tanıyoruz, izleyicilerimiz de tanısınlar istiyoruz. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Tabii ki sizin de ifade ettiğiniz gibi ben Emekli Bölge İdare Mahkemesi hakimiyim. İsmim İrfan Aydın. Şöyle yaşamıma bir değinecek olursak, bunu birkaç bölümde irdelemek gerekir. Bir çocukluk dönemim. Ben Tokat ilinin Niksar ilçesi ve Yeşilhisar köyünde doğdum. İlk öğrenimim, sonra ilkokulumu, ortaokulu yine aynı yörede tamamladıktan sonra Türkiye çapında girdiğimiz bir sınavla Maliye Meslek Okulu'na yatılı olarak girdim. Devamında Samsun 19 Mayıs Lisesi'nde de lise farklarını vererek oradan da mezun oldum üniversiteye girebilmek için. Bu arada sivil toplumculuğum da başladı. Maliye Bakanlığı Gelirler Personel Sendikası'nın Karadeniz temsilciliğini yapmaya başladım. Devamında stajım bitti, memuriyet başladı. Ve şimdiki adıyla vergi müfettişliği yaparken Çukurova'da Çukurova Maliye Memurları Sendikası'nın genel sekreterliğini. Devamında 1971'deki muhtırayla sendikalar sonlandırıldı. Sonra Çukurova Maliye Memurları Derneği'nin kurucular arasında yer aldım. Süreç devam etti ve yine Elazığ'da görev yaparken, Elazığ Bölge İtiraz Komisyonu üyesiyken ise EMDER'i kurdum 1980 öncesinde. Kurucu başkanlığını, sonra da yine başkanlığını yürüttüm oradan ayrılıncaya kadar. Ta ki hakimliğe geçinceye kadar, 1982'de idari yargı hakimi oluncaya kadar sivil toplumculuğum devam etti. 1982'de Sakarya'da Tokatlı ilk idari yargı hakimi olarak göreve başladım. Vergi Mahkemesi hakimliği, Vergi Mahkemesi başkanlığı ve Bölge İdare Mahkemesi hakimliği yaptıktan sonra 38 yıl süren meslek hayatımın 15 yılını Maliye Bakanlığı'nda, 23 yılında hakimlikte geçirdikten sonra 2005 yılının sonunda emekli oldum. 2005 yılının sonunda emekli olduktan sonra belli bir süre mesleki yaşamımı sürdürdüm. Serbest olarak mesleki yaşamımı sürdürdüm. Bir taraftan da Tokatlar Derneği'ne üye oldum. İlk genel kurulda Tokatlar Derneği'nin başkanlığına seçildim. Sonrasında bu derneği öncelikle yapılandırıp derneği şubeli dernek haline getirdikten sonra da derneğin genel başkanı oldum.
Bu bir taraftan mesleki yaşamımı yine sürdürürken bir taraftan da sivil toplumculuk devam etti.
Başkanım, Tokatlılar Derneği Genel Başkanlığı yaptınız. Sizin başkanlığınız döneminde dernekte neler yaptınız? Bunlardan da bahseder misiniz?
Tokatlar Derneği zaten İstanbul'da kurulan ilk Tokatlıların kurduğu ilk dernekti. Tarihi bir geçmişi vardı ama bir ufak da olsa bir duraklama dönemine girmişti. Bu dernekte ilk yaptığımız şey yönetim sayısını artırdık. 7 kişiden her ilçe için bir yönetici olacak şekilde bir yapılandırma yaptık. Tokatlar Derneği'nin isminde bir değişiklik yaptık öncelikle. Ne yaptık? Tokat, Merkez ve İlçeleri Sosyal Dayanışma Eğitim ve Kültür Derneği'ne dönüştürdük ki herkes burada kendisini temsil etme olanağı bulsun diye. Çünkü bu konuda söylentiler vardı. Sadece Tokat'ın derneği, merkez ilçenin derneği deniyordu. Oysa bu isim değişikliğiyle bunu şey yapmış olduk, ortadan kaldırmış olduk. Neler yaptık? Tokatlar Derneği'nde bir siteye kavuşturduk. Tokatlar Derneği'nde özel dernek programı aldık. Tokatlar Derneği Türkiye'de belki ilk ve İstanbul'da ilk olduğunu biliyorum. Bilanço esasına göre defter tutar hale getirdik Tokatlar Derneği'ni. Ne yaptık? Binasını yeniden yapılandırdık. Ve ne yaptık? İlk defa bursiyer sayısını artırdık ve de bu arada bursiyerlerimizin de burs alan öğrencilerimiz de tekrar burs verecek kapasiteye geldiklerinde kendisinden sonraki gelecek çocuklara, nesillere burs verme taahhütlerini kabul ettirdik. Gönüllülük esasına dayanarak.
Mesleğe başladıkları zaman onlar da burs verecekler ki devamı olsun.
Evet, evet.
Evet.
Ve böylelikle derneğimizi basına taşıdık. Sadece bunlarla kalmadık, yardımla, bursla kalmadık. Sosyal sorumluluğumuzun gereği olarak ilçelerimize kitaplar gönderdik. Kardeş okulla projeleri uyguladık. Folklor elbiseleri yaptırdık, getirdik memleketten ki bunu şey yapalım dedik. Spor müsabakalarına katıldık. En önemli yaptığımız şey bana göre de Erbaa HES projesini, yani Niksar Ovası'na yapılması gereken barajı engelledik. Tabii bu engelleme sadece Tokatlar Derneği'nin sayesinde olmadı. Ve burada bizim yanımızda yer alan diğer sivil toplum örgütleri, siyasi partilerin milletvekillerini de burada şükranla almak istiyorum. Ve sonuçta belki ilk yargıya bile taşımadan sivil toplumun gücüyle Erbaa HES'i engelledik. Vazgeçti hükümet bu projeyi uygulamaktan.
Başkanım, şu anda da derneğin onursal başkanısınız. Derneğin dışında başka sosyal çalışmalarınız var mı?
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hakikaten İstanbul'da zaman yetmiyor. Ben de mahkemelerde bilirkişilik görev, mesleğimin gereği olan bilirkişilik yapıyorum. Diğer taraftan tabii ki sivil topluma ilişkimiz devam ediyor. Tokatlar Derneği'nin başkanlığını bıraktık ama Onursal Genel Başkan olarak yine yanlarındayız. Her tür toplantılarına katılmaya çalışıyoruz. Burs desteğimiz devam etmektedir. Ayrıca halka hizmet etmenin hakka hizmet edildiği inancındayım. Ben onu öyle düşünüyorum. Bizim hayatımda ilke edindiğim şey dürüstlüktür, doğruluktur, açıklıktır. İçi ve dışı bir olmaktır. Doğruluğun hiçbir zaman sıkıntı yaşayacağını ama şey yapmayacağını, ezilmeyeceğini, düşmeyeceğine inanıyorum. Örneğin bunu bir küçücük bir şiirle şey yapayım. Yay gibi eğri olsan elde tutarlar. Ok gibi doğru olsan yabana atarlar. Eğri de görmedim tok. Doğru da aç. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Ayhan Bey, bir emekli hakimi hatırlayıp buradaki hizmetlerimizi unutmayıp bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Hilal TV yöneticilerine de size bu fırsatı verdikleri için de onlara da çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize değerli vaktinizi ayırdınız.
Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, yaşam ve ekonomiye kısa bir ara veriyoruz. Aramızdan sonra sizlerle beraber olacağız efendim.